Sayın Cumhurbaşkanı dil kopartmayı çok beceriyor, başarıyor madem de Google'a o gün cumaydı günlerden yazıyorum bakara makara diye, ne çıkarsa o gün cumayı o ayetle kutluyorum diyen adamı elçi yaptı. Sayın Cumhurbaşkanı için, Recep Tayyip Erdoğan için Allah'ın 99 sıfatını üzerinde taşıyor diyeni vekil yaptın haşa. Recep Tayyip Erdoğan'a dokunduğumda peygambere dokunmuş gibi oluyor diyeni vekil yaptın. Daha bir ay önce Ordu Milletvekili Şenel Yediyıldız dedi ki bir nikah töreninde nikah kaydını defterini vermek için bu defteri vermeden önce Sayın Cumhurbaşkanımızın sünneti seniyelerini yerine getiriyorum diyerek defteri takdim etti. Sesini çıkarmadın. Yine aynı Şenel Yediyıldız dedi ki Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy vermek, hacca gitmek, namaz kılmak, oruç tutmak gibi yarın Allah indinde hesaptır dedi. Sivas Milletvekiliniz İsmet Yıldız Sivas'ta dedi ki belediye başkanımız Hilmi'ye oy vererek cennetteki beratınızı alacaksınız dedi. Ses çıkarmadınız. Bunun gibi yüzlerce yüzlerce örnekler var ki kardeşim güzel dedi.
Ne güzel kafanda bu kadar daha var.
Siz Kur'an'ı değerlendirirken neye göre değerlendirdiniz? Hangi hükme göre değerlendirdiniz? Müslüm Gürses sen Tanrı mısın ki beni sen yarattın dedi, yıllarca sesimizi çıkarmadık. 5 yıl önce söylenen bir şarkı sözünden dolayı Sezen Aksu'yu linç ediyoruz. Ha şuna katılıyorum. Sezen Aksu haddini bilecek diyebilirsin. Bu ülkenin %90'ı Müslüman. Sen inanan insanların inanan insan, ben de söylerim.
Onda Diyanet İşleri söylesin canım, siyasetçi
Diyanete gerek yok. Adem ile Havva benim inancım olan İslam'a göre ilk insandır ve ben ondan yaratılmışımdır. Cenab-ı Allah'ın da onunla ilgili bana mükellefiyeti vardır. Ben onu severim. Sen benim sevdiklerime, benim inandıklarıma, benim değer yargıma, Türkiye'nin, dünyanın en iyi sanatçısı olsam da ki kendisini çok severek dinliyorum bu arada, bunu özellikle söylüyorum. Senin benim inandığım değerlere hakaret etme hakkın yok. Tıpkı benim sana hakaret etme hakkım olmadığını düşünüyorsan, özgürlük bir başkasının özgürlüğünün başladığı yerde bitmesi gerekiyorsa, öyleyse benim inanç özgürlüğüme hakaret etmem.